Bugün sizlerle ve işte Slenderman, Slender-the Arrival ikinci bölümüne başlıyoruz. Bu arada şey birazcık hayat davul sesi gelebilir. Şey, kusura bakmayın çünkü arkadaşlar maalesef ki yan yan yani öyle yan bir de karşımda bir tane apartman var, var ve bu apartmanda maalesef ki düğün var şu an. O yüzden arkadaşlar o yüzden kusura bakmayın. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar bakalım. Google Lens'ten bir çevireyim çünkü benim şeyim yok. Yani var da benim bu çok aşıyor. Şimdi bir şey bir şey diyor ama neyse. Ben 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 bunu şimdi bizim bizim İngilizce'ne göndereyim de çevirsin. Valla çevire çeviremez de çevirirse helal olsun. Aha anam! Arkadaşlar Kate'in arkadaşlar Kate'in Arkadaşlar Kate'in İngilizcesi nefret, pardon, Türkçesi nefretmiş. Yani gerçekten okumadım pek. <laughs> Haberiniz olsun yani. Birazcık arkadaşlar okudum. Sonra direkt dedim ki ha, hatır, Allah belanı ya. Şey hatırladım. Arkadaşlar biz burada not bulmaya çalışıyorduk. Arkadaşlar amacım dışarı çıkmak değil. Para falan falan almak, çalmak değil. Tek amacım sadece notları bulmak. Ha doğru. Şey, arkadaşlar ben bunu sakın zaman burada bir orası şey. Ya sesleri hiç sevmiyorum. Gerçekten böyle açık alan sesleri hiç sevmiyorum ya. Ama bu neyin sesi lan? Neydi? Neyin sesi falan. Sana böyle bir şey var. Bir de gözden sabah kalkıp sabah.
Hadi gidelim. Ey Slenderman. Gel karşıma. Erkek gibi yüzleş. Onu. Oha. Bu artık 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 buraya geçebiliyoruz. Tamam, gerek yok artık. Sabah gibi bir şey oldu. Sen delici misin? Yok ya. Ben ben belki kapı çalar, belki kapı çalar falan. Bakın, inanmıyorum. Kesin, kesin burada değildir. O yüzden buraya ben buraya dair. Burada değildir. Orada, orada, orada değildir ya. Gidiyorum lan buradan. Bu yoldan gidiyorum. Bu şu an tek başımayım. Tek başıma olmasam belki korkmazdım ya da beklerdim. En azından kulağımda kulaklık var. Yoksa buradan şişen çekmesi falan falan. Bu yaşa bitiyor burada. Evet, kendi yerlere yaşamak istiyorum. Ya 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 ya. Ya bir şey şu an aç ya. Kim gibi ha böyle. Ama ne bileyim burada bile. Of ya, benim hep belanı bakıyorum yoluna. Bu kesin benim için var ya. Tamam. Şimdi oyuna gireyim. Kusura bakmayın. Bu kadar falan geliyor. Çok bir şey olmadı şu an. Nerede bu notlar ya? Arkadaş çıkart bunu ya. İlla üstü atlıyorum ya. İlla üstü ama Çaktırmayın ha bak şimdi zaten. Yani ben niye ben istiyorum? Burada olduğunu biliyorum da işte notları. Ama işte nerede olduğunu bilmiyorum. Çünkü ama abi öf ya, boy Outlast, boyun Outlast gibi yani. Outlast böyle o ben mesela hep onu izlemiştim. Mesela Outlast'ta özleyendi yani Outlast'ı izledim. Ama işte bu oyun işte bu oyun arkadaşlar bu oyun böyle açık alan, açık alan oyunu. Yani kapalı olsa da o ben bu çok daha sevmiştim. Hatta hatta bunu yaparsa hatta bunu yaparsa speedrun yapar. Ama burada ne yaparsın ya? Tabii. Nerede bu notllar ya? Abi dön dolaş aynı yer, dön dolaş aynı yer ya. Neyse arkadaşlar. Oğlum. Oyuncu oyuncu. Benim amacım şu an evi bulmak. Evi kaybettik. Ne demişler? Evi kaybedin yol olmazmış. Ben ne buldum ben kimseye söylemiyorum. Kimin kimin tamam. Kimin şeyi bir şeyler varsa da belki abone olursunuz belki. Bir şey söylemiyorum lan. Tamam mı? Aynı yer lan aynen. Şimdi karakter belli olur, koyuyor olabilir zaman sonra. Bir de değil. Allah'ım sen bana yardım et ya. Bu Slender denen kişiyle nerede? Nerede bir yerlerde mi? Yoksa ben mi kaybettim lan? Cema kaçacaksan kaç. Kaçtığımız yerde falan yok. Sen niye kaçamıyorsun? Bir gözünü Zekalı. Kaç işte ya. Tırmansana geri zekalı. Abi ya. Ulan gözüm var ya. Sizin belasını. Tamam tamam bekle bekle ya. Ne bekledim? Ben arkadaşlar şu an güzel. Ben ne gözümden korkarım niye ya? Şöyle tamam böyle bir tane böyle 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 hızlı hızlı gider ya. Aynı zaman aha orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Vallahi bir, bir şey var. Şimdi diyor. Aç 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 aç. Oğlum bak şey korkum oldu. Vallahi korktum artık. Tamam ben yine hemen gidiyorum. Bazı oyuncular. İşte helal ya. Ya bu oyunun en güzel tarafı o. Şöyle boşa bakın şuna bir şey bir şey bir şey şuna çıkar. Şöyle ben ölürüm ya. Korkum ölürüm. Allah'ım ya Rabbim ya. O ne? O ne? O ne? Abi niye benim yanımda bir kişi yok ya? Arkadaşlar eğer bir taşı korku oyunu oynayacaksanız mutlaka yanınıza bir kişi almanız gerekiyor. Almazsanız öldünüz. Bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yirmi dakika olacak her bir benim Slenderman video, videom. Çünkü işte ben korkuyorum.
Zero new messages. One old message.
Kapat.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around. It'll be good when Lauren gets there to help you sell the house. Take a little load off your mind. Give me a call when you get the chance and we can talk. Take care.
Bir dakika. Options. Abi vallahi böyle şu sesi kapatmak istiyorum.
Press one to delete.
Tamam. Hemen options. Options. Audio. Kapat full sesi. Oğlum gitsene, yürü. Ya hadi.
Two to return to the main Menu.
Tamam. Öyle değil. Aşağı arkadaşlar çok korkuyorum böyle. Böyle pek korkmuyorum. Oho, ben şu an bu oyunu oynardım tabii şey korkuyorum ya. Bu tamam mı? Bu oyun bak arkadaşlar bak hemen tamam. Böyle bu oyunu ezber şey ezber şey helal, helal olsun. Abi çok korkuyor insan. Oğlum yine akşam oldu ya. Oğlum oğlum bu nasıl bir oyun lan böyle? Ana. He, he arkadaşlar bu odanın şeyiymiş. Bu odanın anahtarıymış arkadaşlar bizim bulduğumuz. Arkadaşlar, arkadaşlar bizim bulduğumuz anahtar arkadaşlar bu evin anahtarıymış. Nereden geldi bu ses? Ha bak. Bak çok korktum dedim. Bunlar ne lan böyle? Kate abla sen kafadan kontak mı çık? Ne? Ne olur altı dakika geçsin. Allah'ım altı dakika çabuk geçir ya Rabbim. Altıma yapacağım. Ay çok korkunç. Bak oradan. Terledim. Vallahi terledim. Terledim insan Allah belamı versin. Terliyorum şu an korkudan. Allah'ım sen bana altı dakikayı çabuk geçir. Vallahi aşkına bu ne? Olan bu oyun yapımcısı kimse. Karşı gerçek hayatta, hayatta karşıma çıkma. Öldüreceğim lan seni.
Abi tamam korku oyunu yap. Korku yapma, oyunu yapman benim umurumda olmaz da açık alan yapma ya. Kapalı yani böyle Outlast gibi oynasanız oh mis, lafım çıkmaz. Çünkü ezberlerim sen. Çünkü tamam Outlast böyle ezberlenebilir ama abi bu oyun tamam böyle ezberlemek için şey gerekiyor yani böyle uzun süre oynaman gerekiyor. Mesela tamam böyle Outlast'ta yani kardeş yani böyle Outlast'ta yani ne yap ne yap ne yap yani ne yap ne et bir de şey yani böyle, böyle şey yapabilirsin. Böyle not kanıtı yani böyle notunu kesebilirsin fakat burada böyle değil. Abi çünkü olayın yani böyle açık alan olduğu için nerede, nerede olduğunu çok zor ezberlemek. Mesela orada ezberlemek çok zor değil. Ama o abi Slender the Arrival'a girince vallahi helal olsun ya bunu speedrun yapanlar. Demek demek gece gündüz bu oyunu oynuyormuş. Vallahi. Eh. Bana çok aşırı aşırı işte ben bunu çok önceden izledim de oynamak bugün, bugüne nasipmiş de. Keşke hiç oynamaz olsaydım ya. Oğlum. Abi, Allah'ım mutlandırıcı yapamıyoruz sizin. Ee, on altı. Hadi üç dakika kaldı. Hadi hocam. Bundan sonra bütün video yirmi dakika olacak. Hocam notları bana ver, tamam mı? Bak anlaşalım tamam mı? Notları ver, sana Prince of Persia iki Türk yemek verebilirim. Allah selamlar. Gel lan karşıma adam akıllı. Gel lan karşıma adam akıllı da seninle bir güzel dövüşek. Bir, ta bir tane sağ kroşe, bir tane sol kroşe. Bir vururum ağzına Fenerli. Alem anam ağlarsın. Yapma abi dersin. Ne derler bilirsiniz. Erkekliğin yüzde doksanı vurmaktır. Yapma kaçmak da neyse işte. Biz kendimizi biliriz. Hadi ha ha hadi hadi. Hadi iki dakika çabuk dol. Ha, abi genelde oynarken oynarken böyle dakika dolmasını istemem de işte bu oyunun tam tersi. Dakika dol diyorum. Dakika hadi dolsana lan. Koş bu ne böyle ya. Oynarken zaman geçmek bilmez. Bu oynarken ne zaman geç. Bu bu nasıl bir zaman? Hadi geçsene zaman ya. E, başka bir oynarken direkt böyle zaman durmak bilmez. Şimdi geçmek bilmiyor.
Notlar nerede lan? Ulan Slenderman, ulan Slenderman. Bak şu ulan Kate, ulan Kate. Asıl suç Lauren'da. Ya ya bin arabana kaç git buradan ya. Aha, burada bir şey var. Yok oraya oraya bak, doğru oraymış. Bundan belki not, not, not ondadır. Risk alalım birazcık değil mi? Hadi. Hocam bak tek ist-, istediğim şey yirmi yaş yirmi artı yan çizgi eksi adres. Ha ne diyor öyle şey diyor. Satılık arazi yani. Atla şu an ben şimdi. Şunun üstüne bir atla kaç ya. Ulan Kate, ulan Kate. Tabii ulan Lauren arkadaş. Şimdi boş ver gelmeyi ya. Gelmeyi Lauren'ın yanına, Kate'in yanına. Bak bir Türk sözü der ki üzümü ye yok olmaz. Hadi. Alt altı yedi sekiz dokuz ve bitti. Arkadaşlar şükür yarabbim videoyu bitirdim. Hay arkadaşlar bay bay. Gerçekten bay bay arkadaşlar gerçekten ben aşağıda arkadaşlar oyunu kapatacağım. Hadi bay bay beyler.